Nüfus büyümesini nasıl modelleyebileceğimiz üzerine biraz düşünmek ister misiniz arkadaşlar? Bunu yaparken biyoloji derslerinizde karşınıza çıkacak bazı formülleri de göreceğiz. Bundan önceki videoda bir nüfusun ya da popülasyonun diyelim, kişi başına büyüme oranından bahsetmiş ve bunu R, küçük r harfiyle göstermiştik. Şimdi herhangi bir popülasyonu ele alalım ve kişi başına büyüme oranının da sıfır virgül iki olduğunu düşünelim. Bu, bu popülasyondaki her bir birey için büyüme oranının her sene yüzde yirmi ya da iki bölü on olacağı anlamına gelir. Başka bir deyişle, her bir birey için bir sene sonra bir virgül ikilik bir değer elde edeceğiz demektir. Birçok popülasyonun en azından eşeyli üreme yoluyla çoğalanların diyelim, büyüyebilmesi için bir erkek ve bir dişiye ihtiyaç var. Ancak kendi kendilerine çoğalabilen popülasyonlar da mevcut. Özellikle de tek hücreli organizmalar bölünebilir ya da tomurcuklanabilirler. Bu kavramdan yola çıkarak bir popülasyonun kişi başına maksimum büyüme oranından bahsedelim. Su, besin ya da toprak gibi büyümesi için yeterli kaynaklara sahip bir popülasyon olduğunu düşünelim, tamam mı? Bu, az önce de söylediğim gibi yine kişi başına oranı belirleyen bir değer. Ama her şeyin limitsiz olduğunu varsaydığımız bir senaryo için geçerli. Bunu kullanarak daha önceki videolarda da gördüğümüz gibi üstel büyüme formülünü elde edebiliriz. Popülasyonun zamana göre değişim oranı, buradaki N, büyük N popülasyonu temsil ediyor ve D N bölü D T ifadesi de popülasyonun zamana göre değişim oranını bize veriyor. Altına popülasyon büyüme oranı olarak da not edelim. Ekosistem tarafından sınırlandırılmayan bir popülasyon için düşündüğümüzde, ki bunun pek de gerçekçi bir durum olmadığını da hemen eklemek istiyorum, popülasyonun büyüme oranı, kişi başına maksimum büyüme oranı çarpı popülasyonun kendisi olarak bulunur. Buraya bir tablo çizeceğim. Böylece aralarındaki ilişkiyi de daha iyi görebiliriz. Popülasyonun büyüme oranının bazı popülasyon boyutları için ne olacağını bulmayı deneyelim. Örneğin yüz bireylik, beş yüz bireylik ya da dokuz yüz bireylik popülasyonları ele alalım. Buradaki rakamlara göre popülasyon büyüme oranını hesaplayacağız dedik. Şimdi videoyu durdurun ve bunu benden önce kendi kendinize yapmayı deneyin lütfen.
Popülasyon yüz bireyken popülasyon büyüme oranı sıfır virgül iki, yani kişi başına maksimum büyüme oranı çarpı yüze, yani yirmiye eşittir. Buradan popülasyonun her sene yirmi birey büyüyeceği sonucuna ulaşabiliriz. Popülasyon beş yüz birey olduğunda, hadi bakalım videoyu hemen durdurun ve bunu da kendiniz hesaplayın. Az önce olduğu gibi yine kişi başına maksimum büyüme oranını alacağız ve beş yüzle çarpacağız. Yani sıfır virgül iki çarpı beş yüz eder yüz. Bu popülasyon eğer bir tavşan popülasyonu olsaydı ve bahsettiğimiz zaman aralığı da bir yıl olsaydı, buradan tavşan popülasyonunun bir senede yüz bireylik bir büyüme yaşayacağını söyleyebilirdik. Her sene yüz tavşan. Popülasyon dokuz yüz birey olduğunda, evet hadi videoyu durdurun yine ve hesaplayın. sıfır virgül iki çarpı dokuz yüz, yüz seksen eder. Bir yılda yüz seksen birey. Bunun çok da gerçekçi olmadığını söylemiştim. Popülasyonun bu şekilde sınırsız, e, büyümeye devam etmesi olası bir durum değildir arkadaşlar. Sonuç olarak toprak sınırlı, değil mi? Besin ve su da öyle. Belirli bir ortamda yaşayan belirli bir popülasyonun doğal bir taşıma kapasitesi olduğunu da biliyoruz. Bunun için de K harfini, büyük K harfini kullanıyoruz. İncelediğimiz organizmaların tavşan olduklarını ele alalım. Göreli olarak küçük bir adada yaşadıklarını düşüneceğiz. Bu adanın doğal taşıma kapasitesi bin tavşanla sınırlı olsun, tamam mı? Başka bir deyişle bu adada binden fazla tavşanın yaşaması mümkün değil. Buna bağlı olarak sizce buradaki üstel büyüme formülünü nasıl değiştirmemiz gerekir? Matematikçiler, biyologlar bunu hesaba katmak için bu denklemi bir faktörle çarpar ve böylece lojistik büyüme denklemi ya da formülünü elde ederiz. Bu üstel büyümeydi. Şimdi lojistik büyümeden bahsedeceğiz. Önce üstel büyüme ile başlayacağız. Popülasyon büyüme oranı eşittir kişi başına maksimum büyüme oranı çarpı popülasyon boyutu. Başka bir deyişle üstel büyüme formülünü olduğu gibi alıyoruz. Ve taşıma kapasitesine yaklaştıkça bu büyümenin yavaşlamasını sağlayacak bir faktörle çarpıyoruz. Bahsettiğim bu faktör, taşıma kapasitesi eksi popülasyon boyutu bölü taşıma kapasitesi. İsterseniz bunun mantıklı olup olmadığını inceleyebiliriz. Bunun için de buradaki tablodaki değerleri kullanacağım. Buraya popülasyon boyutlarını yazalım. Neydi? yüz, beş yüz ve dokuz yüz. Şimdi videoyu durdurun ve popülasyon boyutları için popülasyon büyüme oranının neye eşit olduğunu bulmayı deneyin.
Önce yüz için hesaplayalım. sıfır virgül iki çarpı yüz e, çarpı bin eksi yüz bölü bin. Burası dokuz yüz bölü binden sıfır virgül dokuza eşit olacak. sıfır virgül iki çarpı yüz yirmi eder. yirmi çarpı sıfır virgül dokuz da on sekiz. Bu ikisini karşılaştırdığımızda buradan elde ettiğimiz sonucun biraz daha düşük olduğunu görüyoruz. Sıra geldi beş yüze. Eğer hesaplamadıysanız hemen videoyu durdurun ve popülasyonun büyüme oranının neye eşit olduğunu bu defada siz hesaplayın. sıfır virgül iki çarpı beş yüz çarpı bin eksi beş yüz bölü bin. Buradan elde ettiğimiz sonucun yüz olduğunu biliyoruz. Bunu beş yüz bölü bin yani sıfır virgül beş ile çarparsak bunun yarısı oranında bir büyüme elde ederiz. Evet, kaynaklar kısıtlı olduğundan bir bakalım. yüz çarpı sıfır virgül beşin sonucu ellidir. Bir de bu senaryoyu ele alalım. Popülasyonun dokuz yüz birey e, olduğunu düşünelim. Ve popülasyon dokuz yüz birey olduğunda popülasyon büyüme oranının ne olduğunu kendi kendinize hesaplamak isterseniz yine hemen videoyu durdurun bakalım. Evet, sıfır virgül iki çarpı dokuz yüz, yüz seksen eder. Bunu bir de buradaki faktörle çarpacağız. bin eksi dokuz yüz bölü bin. Buradan yüz bölü bin yani sıfır virgül bir elde ederiz. Burası yüz seksendi. yüz seksen çarpı sıfır virgül bir on sekiz eder. Popülasyonun büyümesinin ne kadar yavaşladığını görüyor musunuz? Peki bunun sebebi ne olabilir? Burada söz konusu popülasyon türe, e, daha doğrusu bu popülasyon hangi türe aitse diyelim, şimdilik yine tavşan düşünelim, herhangi bir sınırlama olmadığından durmadan çoğalıyorlar, değil mi? Ama burada içinde bulundukları ortamın taşıma kapasitesine yaklaştıkları için, mesela popülasyon dokuz yüz tavşan olduğu durumu ele alalım. Popülasyonun dokuz yüz tavşan olduğunu düşünmüştük ya, o durumu ele alalım. dokuz yüz taşıma kapasitesi olan bine oldukça yakın, öyle değil mi? Ve bu durumda bazı tavşanlar aç kalacağından üreyemeyecekler ya da belki hastalanacaklar. Başka bir tür onları öldürecek, susuz ya da aç kalacaklar vesaire vesaire. Bunların e, düşünmesi pek de güzel şeyler olmadıklarını biliyorum. Bunu gözünüzün önüne getirmek isterseniz hızlıca bir grafik çizebiliriz. Burası zaman, burası da n ekseni olsun. Üstel büyüme olduğunda buna benzer bir eğri görürüz. Evet, popülasyon büyüdükçe büyüme oranının da arttığını görüyorsunuz, değil mi? Bu büyüme teoride bu şekilde sonsuza kadar devam edebilir. Ama gerçekçi olmadığını bir kere daha söylemek istiyorum.
Lojistik büyüme ise biraz daha yavaş diyebiliriz ama başlangıçta üstel büyümeye benzer. Sonrasında popülasyon büyüdükçe büyüme yavaşlar ve doğal taşıma kapasitesi ile sınırlanır. K'yı daha büyük K harfiyle gösteriyorduk ya daha doğrusu K'yi de bu grafiğe şu şekilde ekleyebiliriz. Popülasyonun boyutu K'ye asimptot yapar. Başka bir deyişle yaklaşır. Ancak eşit olmaz. Limitte ne olacağını düşünecek olursak, popülasyon bin olduğunda bu faktör sıfıra eşit olacağından büyüme de sıfıra eşit olur. Yani artık popülasyonun büyümesi durur.